Herkese merhaba. on dokuz Eylül Cuma Bursa At Yarışı Bülteni sizlerle beraberim. Yarın Bursa'da saat ikide yarışlar başlayacak şart beş mücadeleyle. Tabi kanalımız sayenizde hızla büyüyor. Ee, bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Tüm abone olan, bizi destekleyen herkese de buradan canı gönülden teşekkürler. Ee, halen abone olmayanlar varsa da kanalımız tabi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum. Ee, yaptığımız yorumlarla da size faydalı olma adına elimizden geldiğince her gün yayın vermeye çalışıyoruz. Bugün çok uzun bir video yapmayacağım. Birazcık kısa tutacağım, onu söyleyeyim. Ee, tabii WhatsApp grubumuz da var. O gruba da gelmek isteyenler Tuna Işık'la benim e, beraber bir grubumuz var. Yılbaşına kadar tek ücret ödeniyor ve kampanya devam ediyor. Eğer ki gelirseniz Adana yarışlarında büyük ihtimalle çok güzel kazançlar elde edeceğiz inşallah. Oraya da gelmek isteyenler aşağıya açıklamaya telefon numarası bırakacağım. Günün birinci koşusuna geldiğimizde burada iki tane safkan çok öne çıkıyor. Bu isimler kim? dört numaralı Cabire Sultan ve üç numaralı Miss Kübra. Zaten son yaptıkları yarışlarında da bu iki safkan gruptan farklı olduğunu gösterdi. Bunların içerisinde Miss Kübra son handikapını da altmışa kadar çıkarttı. Ee, ve şart beş mücadelede de yüksek handikaplı isimler her zaman şanslıdır ki hayatında koştuğu Miss Kübra beş yarışın ikisini kazanırken üçünde de tabela içerisinde e, güzel yerler buldu. E, kaliteli bir kısrak, bir Özaver temsilcisi. Yani yine dişilere ait olan bir şartlı beşte en şanslı isimdir. Daha sonrasında da beş dört numaralı Cabire Sultan. E, bu safkanda bir gümbür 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 yavrusu ve Şen Ocak'la ekürüsünde son yaptığı yarışı muazzam bir yarıştı. Şöyle bir hatırlayacak olursak şart beş bir mücadelede ikincilik elde ederken Fikret abinin arkasında bir ikincilikti. O gün için Miss Kübra üçüncü ayrılmıştı. Çok yakın bitmişti yarış. Yarın yine bu iki safkan grubun çok önünde arkadaşlar. Yani şart beş mücadelede verdikleri o mücadeleden sonra eğer normal şartlarda bu iki safkanın bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum ben. üç ve dört benim öncelik verdiğim, özellikle kuponlarda bulunmasını önereceğim isimler. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde bir maiden mücadele. Burada bir ilk altılı için banko adayım var. O isim de bir numaralı Keep Safe. Ee, son katıldığı yarışında da Selim İpek vardı Safkan'ın ve üçüncü olduğu yarışında çok yakın ara fotoda biten bir yarıştı. Ee, viraja gelirken de Safkan çok rahat bir şekilde virajı döndü. Yanındaki rakibini tabi yarış boyunca kovalamış olmanın da ve ön tarafa çıkmak için de altı yüzlerde yaptığı o Performans artışıyla e, Safkan sonlarda direnemedi e, ve o gün için üçüncü olarak ayrıldı yarışta. E, güzel de bir Safkan, beyaz da bir Safkan, daha da iyi galoplarla gelecek. E, Selim İpek'le kazanmaya en yakın isim olarak gördüm ben ve yarın gün özelinde benim banko adayım olacak. Tabi banko yazmak istemeyenler de olabilir. Burada rakip arayanlar da olabilir. Onlar için de ben iki numaralı Master of the Seas ve üç numaralı Frandello'nun en yakın rakibi olduğunu söyleyebilirim. bir numaralı Keep Safe'in ikilide de değerlendirilebilecek isimler ki bunlardan iki numaralı Master of the Seas daha önce hiç yarış koşmadı. Fakat ekürü çok e, özel bir ekürü. Yani Toron sahipleri diyebilirim e, bu ekürüye ve çıkartmış olduğu son dönemdeki safkanlar da çok kaliteli. O yüzden iki numaralı Master of the Seas ilk defa koşacak olsa da yarın ikili anlamında deneyebileceğiniz, eğer banko yazmayı düşünmüyorsanız da yanına yazabileceğiniz isimlerden bir tanesi iki ve üç nolu safkanlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde kısa vade yedi bir mücadele. Daha önce de birbirleriyle koşan, birbirlerini zaman zaman geçen isimler bir aradalar. Bir gün birisi geçiyor, bir gün birisi geçiyor. Ee, tabii yarışın favorisi olan iki tane isim var. Benim de yarın favorim olacaklar ama bu iki ismin de üzerinde birinde Onur Yıldız, birinde Cem Altun var. Ve safkanları çok iyi tanıyan isimler. Selibo ile yedi kere Cem Altun kazandı. Onur Yıldız da on kere kazandı. Tabii rakiplerinden e, jokey anlamında biri Muhammed Mirbilgin, birisi de Nevzat Avcı. E, tabii altmış dört kilonunda bir dezavantajı var Selibo'yla. Fakat e, yarın kapatılmaya kadar gidebilecek bir koşu. Yani dört safkan koşuyor zaten. Hani risk almak istemeyenlerin bu koşuda e, kapatması daha mantıklı olabilir. Çünkü Muhammed Mirbilgin de beş kere binmiş, üç kere kazanmış Torun Yusuf'la. İyi durumda olmasa bence binmezdi. E, Ohyemen tabii ki grubun favorisi, son üç kazandığı yarışında da e, bu safkan <coughs> kalitesini gösterdi ve Ohyemen daha önce de bu tarz bir seri yapmıştı. Şöyle bir bakacak olursak e, Bursa'da dört yarış, beş yarış hem birincilik hem ikincilik elde ettiği yarışlar olmuştu. Yani performansını üst düzey tutabilen bir isim. Yani yüksek performansla devam eden bir isim. O yüzden o hemen favorim olsa da Seliboy en yakın rakibi. Ee, çok ben bu koşuda risk almayacağım diyenler için de kapalıya kadar gidebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde şart beş bir mücadele ve bin sekiz yüz çimde koşacak bir yarış var. Ee, Kaşmirtay verdiği aranın arkasından geldi. Yarışlarını gördü. Daha sonra bir yarış kazandı ve bir yarışta da ikinci oldu. Formu üst düzeyde. Yarın yine Kaşmirtay e, her zaman bu grupları geçebilecek bir safkan e, ve E, yarın da kazanmaya yakın isim. Rakiphanesinde tabii üç numaralı Egetay. Neden Egetay? Egetay son katıldığı yarışını kazandı. E, formda geliyor. altmış iki kilo da olsa e, bu gruptaki birçok safkandan daha kaliteli bir isim diyebilirim. Bu safkana tabii at yazmak isteyenlere daha başka safkanlarda değerlendirebilirler. Fakat benim öncelik olarak düşüneceğim isimler dört numaralı Kaşmirtay ve üç numaralı Egetay olacak günün dördüncü koşusunda. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı bir mücadele. İzmir'de yaptığı yarışını kazanan e, Mekkonen Bendi Nevzat Avcı ile çok iyi bir uyum içerisinde. Daha önce de katıldığı ve kazandığı yarışlarında Nevzat Avcı'yı görmüştük. E, Safkan son yarışında da çok iyi durumda olduğunu gösterdi. Handikap on altı bir mücadele. Bence birbirine çok denk de bir grup. E, ve kazanmaya da en yakın isim yine Nevzat Avcılı Mancunian Bedi. Fakat burada bir safkan var ki aslında bu gruplarla koşmaması lazım. Yani e, koşmaması lazım derken normalde bu grupların çok üzerinde bir isim, e, kalitesini koşacak olsa bu grubu yürüyerek geçer diyeceğim üç numaralı Anadolu Ekspresi zaman zaman aralar verdi safkan. Bu aralar yüzünden de zaten yarış hayatında dört yaşına gelse de çok fazla yarışta koşamadı. E, ama dönüşlerde yaptığı yarışları da kötü değil. O yüzden ben Anadolu Ekspresi'nin de yani Onur Yıldız'ın binmesinin çok tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Ee, Safkan büyük ihtimalle e, Bursa'da hazırlandı. Bir bakacağım ona. Evet, Bursa'da hazırlandı ve Onur Yıldız da Bursa'nın e, jokeylerinden biri ve galoplarında da bin iki yüzden galoplarını da görüyoruz. Ben Safkan'ın yarın e, A G F sıralamasında kaç için çıkacağını bilmiyorum ama bu gruplarda her zaman şansı vardır. Ön taraf tempolarına girer ve e, durmaya da bilir, geçilmeye de bilir. O yüzden ben iki numaralı Mancunian Bendi'nin yanına üç numaralı Anadolu Ekspres'i de yazacağım. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde grup üç bir mücadele. Ee, tabii benim net favorim de altı numaralı Serhun Efe. Neden Serhun Efe? Son katıldığı yarışını kazanmıştı hatırlarsanız. Ve e, bu safkanın da son katıldığı yarışını kazanırken ön taraf tempolarını verdiğini gördük. Yarın da ön tarafta öyle aman aman bir kendisini zorlayacak, öyle bir e, ön taraf temposu yapacak bir isim de ben göremedim. E, Yağız Turbo zaman zaman öne çıkıyordu ama o da maiden yarışlarında. E, Serhun Efe'nin grup yarış deneyiminde de, yani grup yarışta bile ön tarafa gidip numara aldığını düşünürsek yarın için Serhun Efe'nin çok kolay e, tempolarla virajı dönüp rahat bir şekilde e, potaya uzanabileceğini de düşünüyorum. Ama tabii rakipleri de var. Bu rakiplerin arasında özellikle dört numaralı Gürgök Bey yarın maçlıkla sahaya çıkacak. İstanbul'da yaptığı o e, çok değerli yarışlarından sonra Safkan Bursa'ya gelmiş. İstanbul'da geçen hafta hatırlarsanız grup bir bir mücadele vardı. Özmen Bey'in kazandığı. O gruba da girebilirdi bu isimlerin ikisi de.
Ama onlar Bursa'yı tercih demişler. O yüzden benim de önceliğim bu isimler. Tabi sekiz numaralı Tumbul İsmet de zaman zaman İstanbul'a gitti. Oradaki yarışları da boy gösterdi. Fakat Tumbul İsmet kazandığı yarışların neredeyse hepsini e, Bursa pistinde ya da İzmir pistinde kazandığı hatırlıyorum. E, o yüzden Tumbul İsmet'e de bu rakipleri yani e, Serhun Efe ve Gürgök Bey'in eksik koşması halinde her an devreye girebilecek isim olduğunu düşünüyorum. O yüzden altı, dört ve sekiz burada değerlendirilebilecek en önce isimler. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde tabi e, bir isim var ki bence grubun çok çok üzerinde. Eğer ki bu pisti yani e, Kabakum'da koşacak, yarın orada da bir sıkıntı yaşamazsa, normal kumda ilk defa çıkacak olması itibariyle yadırgamazsa ben yani çok kolay bir yarış kazanacağını düşünüyorum. Çok kolay bir gruba gelmiş. Hani yanında e, böyle klasında kalitesinde at yok gibi geldi bana. O isim kim? beş numaralı Visenya. E, zaten bu ekürü de son dönemlerde çok yarış kazanamadı. Ama ben start verdiklerini düşünüyorum. Bu hafta içerisinde ya da bu on günlük süre içerisinde koşacak safkanlarının belki de tamamıyla yarış kazanacaklar. E, bu da bir başlangıç olabilir. Vedat abi işte bence e, bu sezon geçen sezona göre kötü bir sezon geçirdi ve sezonun son üç ayında o da e, gaza basacaktır tabiri caizse. Ve Vedat Abiş'i de son dönemde bir takibe alın derim. Son e, bundan sonraki o üç aylık periyotta Vedat Abiş çok güzel yarışlar çıkartacaktır. Ve yarın bu ikili safkan bir arada buluştuğunda da benim aklıma sadece banko yazmak geldi arkadaşlar. Günün yedinci koşusunda e, çok kaliteli bir isim tabii Visenya. Kazanan tarafta olur. Benim net banko adayım günün yedinci koşusunda beş numaralı Visenya. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde bin iki yüzde koşulacak bir yarış var. Ve bu yarışta da benim net favorim dört numaralı Lord of Dragon. Son yarışında zaten gene Sercan Tırpan binmişti. Atı rezil etti. Ee, Safkan çıktı, dışarıları dolandı, bilmem ne yaptı. Yani garip garip şeyler yaptı. Ya Safkan yine de elli metre falan fazla koştu diyebilirim. Ona rağmen geldi. Üçüncülüğünü çok diri bir şekilde sahaya girmişti ki Lord of Dragon geçen yarışında da söylemiştim. E, Setlifi orijinini gördüğümüzde zaten kaliteyi görebiliyoruz. Kim o? Borrego'dan bahsedebiliriz size. E, Borrego yarış hayatında yirmi bir yarışın on tanesini kazanmış. Geçenlerde de kazanmıştı. Çok kaliteli bir isim. Setlifi yavrusu Victor Galop'tan çekilme. Ben yani Sercan Tırpan'ın hata yapmaması ya da yanlış koşmaması halinde zaten bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Burada Tabii beş numaralı Bulutkar çok formda, devamlı iyi yarışlar koşuyor. Ama bunların yanında yine çok kaliteli bir anneye sahip olan bir safkan daha var. O isim de üç numaralı Godfather Yavuz. E, bu üç safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış aslında ama daha da fazla at yazmak isterseniz yani A G F sıralamasında ya da burada tuttuğunuz isimler varsa değerlendirin. Benim için dört, beş ve üç aslında bu grup için yeterli gibi görünüyor ki özellikle dört numarada kazanmaya yakın isim. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde bin iki yüz çimde koşacak bir handikap on beş yarış. Favorim de üç numaralı Erdal'ın oğlu, son katıldığı yarışında bir aradan gelmişti. altıncı aydan sonra yaptığı yarışında da yani dört yüze kadar el oynatmadı. Yani o günkü geçtiği rakibi Coştur. Yani sahipleri şaşırmıştır. O koşuda o kadar iyi koşmasına rağmen Coştur, Erdal'ın oğlu o kadar rahat geldi ki dört yüze kadar. Topladı gitti. O yüzden e, Erdal'ın oğlu o formunu eğer devam ettiriyorsa bugün de çok uygun bir gruba düşmüş. Handikap on beş olması itibariyle biraz kilo farklı olsa da alt taraftaki rakiplerinden iyi at. O yüzden Erdal'ın oğlu benim net favorim. Rakiphanesinde Nurettin Şen'den kurtulmuş, Sercan Tırpan'dan kurtulmuş bir yedi numaralı Cürekli Aktaban var. Yani Kadir Tokaçoğlu binecek. Endiş kulvarı çekmiş. İyi bir start alıp ön tarafta e, güzel bir yer alırsa yarışta kazanan tarafta olabilir. Ben yarın günün sürprizini de yapabileceğine inandığım isimlerden bir tanesi de yedi numaralı Cürekli Atlaban. Tabi burada rakip yok mu? altı numaralı Kırgın'ım yarın yazılması gereken isimlerden. Yine iki numaralı Hayalinoğlu altmış iki kiloya rağmen bu gruplarda her zaman söz sahibi olacak bir isim. Böyle bomba bir isim gelir mi diye sorarsanız on bir numaralı Aster Güzeli, on iki numaralı Yurtsevil gibi isimler de yarın değerlendirmeye alınabilecek isimler arasında. Ama öncelik konusunda üç numaralı Erdal Oğlu ve yedi numaralı Cürekli Attaban benim bu rakiplerinin yanında bir adım önde gördüğüm isimler. Daha da at yazmak isteyene iki, altı, çok sürpriz arayanlara da on bir ve on iki nolu safkanlardan bir sürpriz gelebileceğini de söyleyebilirim. Yarın için hepinize bol şans diliyorum. Güzel bir yarış günü sizler olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Yine hatırlatmamızı yapıyorum. Ee, WhatsApp grubumuza da gelmek isteyenler aşağıya numaramı bırakacağım. Bana şartları sorabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.